İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Değişimin ikinci adımı gelecek mi? Bir ülkeyi bir insan gibi düşünün. Orta yaş yani çalışabilir döneminde sıkı bir çalışmayla birikimini yapar ve yaşlılık dönemine hazırlığını tamamlar. Çocukluk ve delikanlılık döneminde aileden harcayan kişi hele de bir eğitim almışsa da genç yaşlarda çalışma hayatına girer. Ama daha çok ve daha uzun süre çalışarak birikim sağlar. Türkiye seksenlere kadar gurbet mantığıyla insan yetiştirdi. Gençler gurbete giderek birikim sağlıyordu. Köylerde daha on üç on dört yaşlarında tarlada çalışıp yirmili yaşlarda da gurbete gidip bir hayat kuruluyordu. seksenlerde bu mantık değişti. Köyden gurbete gitme yerine komple şehre göç başladı. Doğal olarak şehre göç eden aileler evlatlarını daha uzun süre eğitim hayatında tutarak okuma dönemi başladı. Ortaokula gitmenin bile başarı sayıldığı bir dönemden artık herkesin üniversiteli olduğu bir döneme geçtik. Bir aşırı uçtan diğer aşırı uca. seksenlerde dikilen ağacın meyvelerini topladık ama iyi değerlendirebildik mi? Maalesef hayır. İlk kalkınma programından sonra doksanlarda adeta yeniden ülkeyi nasıl yıkarız mantığı hakim oldu. Birden kırklı yaşlarda emeklilik icat edildi. İktidar hırsıyla kamu bankalarından ve kamu hazinesinden ulufeler dağıtıldı. Üretim, değer ve kalkınma yerine günü gün etme, günü kurtarma, iktidara sarılma süreçleri hakim oldu. Hatta iki bin üç sonrası oluk oluk akan yabancı sermayeyi de bir güzel hoyratça yedik bitirdik. Yetmedi, eskinin kamu mallarını da satıverdik. Bir kısmı doğru. O da yetmedi, gelecek kuşakların gelirlerini hazine garantisi vererek ipotek ettik. Yani şimdiden harcadık. Eğitim sistemimiz çökmüş durumda ve buna bağlı olarak Türkiye'nin bilim ve teknolojik düzeyi de hiç ilerlemiyor. Dini milli eğitim mantığıyla adeta bilime savaş açarak ülkemizi içeriden yıkıyoruz. Pozitif bilimi çökerterek inanca ve itaate dayalı bir sistemle mevcut iktidarı sürdürme adına ülkenin geleceğini yok ediyoruz. Lakin nüfus öyle yerinde durmuyor. iki bin on beş sonrası ekonomik karamsarlık aileleri çocuk yapamaz duruma getirdi. Adeta her yıl şelale gibi düşen aile başına çocuk sayısı iki nokta birden bir nokta altmış ikiye geriledi. Oysa nüfusun aynı seviyede kalabilmesi için aile başına iki nokta bir çocuk gerekiyor. Biz bu oranı çoktan kaybettik ve ilerleyen yıllarda nüfusumuzun artmayı bırakın gerilemesini bile garanti altına aldık. Net söyleyeyim, Türkiye, Afganlı, Iraklı, Somalili gibi göçler olmazsa nüfusumuz düşecek. Hatta şunu ifade edeyim, iki bin on yedi yılında seksen nokta sekiz milyon olan Türkiye nüfusu iki bin yirmi iki yılında seksen beş nokta üç milyona çıkıyor. Oysa iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları içinde beş nokta yedi milyon bebek doğumuna karşılık iki nokta dört milyon vefat edenler oluyor. Yani ülke nüfusu üç nokta iki milyon artması gerekirken dört buçuk milyon artıyor. İşte bu aradaki fark seçimlerde kaderini belirleyen yabancılardan göç aldığımız nüfustur.
Nüfusunu aynı düzeyde koruyacak çocuk dahi üretemeyen bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıyayız. Çocuk gelmiyor da ne oluyor? iki bin yedi iki bin yirmi iki yılları içinde dört nokta altı milyon olan yaşlı nüfus sayımız yedi nokta dokuz milyona çıkarken sıfır dört yaş nüfus artmadığı gibi iki bin on yedi sonrası gerilemeye bile başladı. Yaşlı nüfusun çocuk nüfusa oranı hızla düşüyor. Kısaca Türkiye nüfus açısından bitiyor. Üç çocuk yapın diyen Erdoğan kötü ekonomi yönetimiyle Türkiye'yi çocuk bile yapamaz noktaya getirdi. Yeni dönem. Hafta sonu C H P'de yönetim değişti. Bu çok önemli. Parti içi demokrasi ile ve de seçimle bu değişim yaşandı. Parti içi demokrasi olmadığında parti dışı demokrasinin de olmadığı bize şu anki yönetim çok güzel örneklerle gösteriyor. Lidere bağlılık ve o lidere oy vermek demokrasi değildir. Lideri sorgulamak ve yanlışlarına karşı tavır alabilmektir demokrasi. Siyasal partilere demokrasi gelmediğinde Türkiye'de de demokrasinin gelmeyeceğini bilmeliyiz. O nedenle demokrasiyi partilerden başlatmamız gerekiyor ve bu örneği C H P verdi. Bugün küresel açıdan ekonomideki en büyük sorun gelir dağılımıdır. Ülkeler büyürken sabit gelirliler fakirleşiyor. Makro zenginlik maalesef milletin zenginliği anlamı taşımıyor. Zaten Türkiye'de makro zenginlik bile emsallerinin çok gerisinde kaldı. Küresel ekonomilerde yaşanan bu dengesizliğin çaresi eskiden sol partilerdi. Ama bugün görüyoruz ki sol partiler yerine radikal sağ ve milliyetçiliğe yönelen bir anlayış hakim. Tıpkı yirmi dokuz büyük buhranı sonrası Avrupa'da Hitler, Mussolini, Franco gibi bir süreç. Şimdilerde benzerlerini Orban'da ya da Netanyahu'da görüyoruz. Polonya, Hindistan ve kıl payı kurtulan Brezilya'yı da unutmayalım. Aklın ve realitenin yeniden yerleşmesi ve yeni bir kalkınma hamlesi için paylaşımcı ekonomik modellerin topluma sunulması gerekiyor. Son otuz yıldır adeta tek bir ağacın dikilmediği ekonomik kalkınmaya yeniden daha güçlü şekilde geçmemiz gerekiyor. Çünkü nüfus yapımız gösteriyor ki süremiz bitti bitecek. Geçmişte defalarca yazdığım reform değil devrim yazılarına lütfen bir bakın. Evlatlarımıza bir gelecek borçluysak Türkiye'yi kaçılan ülke olmaktan çıkartıp yaşanılacak ülke haline getirmek zorundayız. Hep söylediğim cümleyle bitireyim. Türkiye kaybettiği parayı bulur. Asıl mesele kaybettiği aklı bulmasıdır. Rasyonaliteye dönüş için asıl büyük değişim kimsenin yapmadığını yapmaktır. Türkiye'ye Özal sonrası yeniden bir kalkınma hamlesi başlatmaktır. Gerisi sadece isimlerin değişimi olarak kalacak ve toplumu daha da radikal arayışlara sevk ederek ülkemizi yıkıma götürecektir. Sorumluluğunuz çok büyüktür. Lütfen unutmayınız.